Herkese merhaba. Kadıköy'deyim, meydandayım. Şöyle enteresan, güzel, değişik bir yer. Bakın burada arkadaşlar oyun oynuyorlar. Birbirleriyle havlıyorlar. Işık yetersiz ama yapabileceğim bir şey yok. Bu hayvanlardan korkmayın. Bunları tek yapmanız gereken, evet gençler, evet üzerlerine gitmek ve kaçırmak. Böyle böyle kaçırmak. Var mı bana saldıracak olan? Ha? Var mı bana saldıracak olan? Gençler, bunların derdi oyun oyun. Şş, sakın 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 ha, yanlış bir şey görmeyeyim. Yanlış bir şey görmeyeyim. Aa. Bu her havlama, her hırlama aslında kavga değil. Bakın resmen oyun oynuyorlar bakın. Ama bir tanesinin üstüne çok gidiyorlar. Niye? He? Aranızda o para mı çaldı? Ne yaptı gençler? Bir yamuk mu yaptı? Ne dersiniz? Bu küçükler çok oynuyorlar. Evet bak oynuyorlar ya. Sevgi ısırıkları. Bakın Allah aşkına şu keyfe bakın. Muhteşem bir durum. Aa, süper. Bakın boşuna ben de panik yaptım. Değil mi dostum? Hı? Bakın bakın. Sevgi ya bu. Harikasınız ya. Size dokunamıyorum çünkü şu an bisiklet dersi veriyorum. Hanımefendi size dokunmamı yadırgayabilir. Onun hayvanlarla olan ilişkisini bilmiyorum. Aferin size be. Hadi devam, oyuna devam. Havlamalı da olsa, hırlamalı da olsa oyun bu.